Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Erzurum'dan sesleniyoruz. Nar Medya ve Yayıncılığın konuğu olduk. Yanımızda Leyla Hanım bulunmakta. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
İlk olarak sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, ben bin dokuz yüz yetmiş Erzurum Horasan ilçesi doğumluyum.
Hı hı.
yirmi üç yıllık gazeteciyim. Ee, bu yirmi üç yıllık yaşamım boyunca hep Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde oldum. Bu bölgeye benim ayrı bir sempatim, ilgim var. Hizmeti de bu bölgede vermekten büyük zevk duyuyorum.
Peki Nar Medya ve Yayıncılığı kurumsal olarak tanıyalım.
Nar Medya ve yayıncılığın amacı ilk önce bizim biraz önce de çekimden önce ifade ettiğim gibi Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesine bölgesel gazete ve dergi çıkaran bir kurum. Nar Yayıncılık hayata gazete ve dergiyle merhaba dedi. Daha sonra bünyesini genişletti. Bu bünyenin içerisine promosyon ve organizasyon ünitelerini veya birimlerini de ekledi.
Hı hı.
Gene aynı şekilde biraz önce de ifade ettiğim gibi Doğu ve Güneydoğu Anadolu ağırlıklı olmak üzere hizmet veren bir sektör.
Üç tane farklı sektör yapıyoruz, öyle değil mi?
Evet. Evet.
Peki burada sunmuş olduğumuz hizmetler tam olarak nedir?
Şimdi organizasyonla değinelim istiyorsanız ilk önce.
Hı hı, evet, biraz detay verelim.
Biz evet büyük kurumların, firmaların, belediyelerin, üniversitelerin e, organizasyonlarını yapıyoruz. Örneğin işte atıyorum bahar şenlikleri, gençlik şölenleri falan gibi ama biz bunu sadece yurt içi değil yurt dışı organizasyonlarda gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Ee, nasıl daha iyi ifade edilebilir?
Daha çok üniversitelerle şenlikler.
Tabii ki büyük etkinlikler, üniversiteler, belediyeler, kurumlar, dernekler, aklınıza gelebilecek bütün kurumların bizden istediği bir organizasyonun içerisinde neler olması gerekiyorsa o bütün hizmetleri A'dan Z'ye Nar Yayıncılık olarak veriyoruz.
Hı hı. Tamamen A'dan Z'ye hizmet sunuyorsunuz.
Aynen öyle. A'dan Z'ye bütün bir organizasyonun içerisinde yer alması gereken ne varsa A'dan Z'ye Nar Yayıncılık onu bir bütün halinde biz de talepte bulunan kuruma sunuyor.
Hı hı. Peki biraz da diğer hizmetlerinize değinelim.
Promosyon işi yapıyor Nar Yayıncılık.
Hı hı.
Gene e, bildiğiniz gibi kurumlarla çalışıyoruz.
Evet.
Kurumların özel günlerinde, e, yıl dönümlerinde, önemli haftalar, aylar veya günlerde bizden istediği taleplere cevap veriyoruz. Atıyorum kalem, anahtarlık, atıyorum işte şekillerde gördüğümüz gibi şekerler, narlar, çiçekler, aklınıza gelebilecek promosyon bütün ürünleri bizden ne istiyorlarsa, hangi adette istiyorlarsa, hangi türde istiyorlarsa Bir talebe cevap veriyoruz.
Hı hı. Evet. Bütün promosyon ürünleri. Bunun dışında da evet, bunun dışında da gazete, gazete ve dergi üzerine.
Aklınıza gelebilecek her türlü. Evet, bu çok önemli. Benim ilk göz ağrım, benim mesleğim. Biraz önce de dedim, biz promosyon ve organizasyon işini daha sonra şirketimize ilave ettik.
Hı hı.
Gazete ve dergim benim iki gözüm diyebilirim.
İlk olarak zaten de gazeteyle başladık bu mesleğe.
Evet. Ben zaten gazeteciyim.
Yani evet.
yirmi üç yıllık e, bu piyasanın içerisindeyim. E, T R T bir'de başladım. Daha sonra özel sektörlerin, özel T V'lerin yayın hayatına başlamasıyla birlikte e, hepimiz bir yerlere sıçradık.
Hı hı.
yirmi üç yılı tamamladım. iki bin yedide Erzurum'a döndüm. İstanbul'da iken de Doğu ve Güneydoğu Anadolu Bölge Müdürlüğü'nü yapıyordum. Çalıştığım T V'lerde.
Hı hı.
Burada da devam etmeye başladım. Kendi gazetem ve dergimi çıkartıyorum.
İlk göz ağrınızı devam ettiriyorsunuz.
Evet.
Peki bu kadar hizmet sunuyoruz. Bu hizmetleri sunarken nelere dikkat ediyoruz?
Etik kuralların tamamına. Yani bu meslek işte bir markette her türlü şeyi satabilirsiniz. Çok rahat hareket edebilirsiniz.
Hı hı.
Kural tanımayabilirsiniz ki aslında bu da çok yanlış ama gazete ve dergi çok farklı bir olay. Mesleğimin bütün kurallarına harfiyen uyarak, çalışanlarımla birlikte uyarak gazetemi ve dergimi çıkartıp gönderiyorum illere.
Bütün kurallara uyuyoruz diyoruz.
Kesinlikle. Yani bize gelen bir haber araştırılmadan, konu kişilere veya kurumlara ulaşmadan, sorgulamadan hayatta benim gazetemde veya dergimde yer alamaz. İnsan haklarına son derece saygılı rivayet eden, saygı gösteren gazete ve dergi.
Hı hı.
Burası zaten öyle bir kurum. Mümkün değil gelişi güzel haber yazmak, gelişi güzel haber getirip yayınlamak bizim mesleki ilk kesinlikle, yani benim ilkelerime, benim yaşam biçimime, benim felsefeme son derece aykırı.
Yani gerçeklik kesin olmadan. Hı hı.
Zaten Anadolu bölgesinde de bu kadar çok sevilmek, bundan gurur duyuyorum bunu söylerken. Gerçekten gurur duyuyorum. Bizim en büyük şeyimiz, emeğimiz, değerimiz, bize verilen değer de bizim ilkelerimize son derece bağlı bir kurum olmamız.
Güvenimiz. Hı hı. Peki nerelere hizmet veriyoruz?
Ben Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun tamamına veriyorum, gönderiyorum ama bunun içerisinde İstanbul, İzmir, Bursa, Kocaeli ve Ankara'da var.
Yani neredeyse tüm Türkiye'ye açılmışız.
Bölgesel sonuçta ama evet, daha ilerleyen günlerde mesela inşallah yayın organlarımıza, hatta onun buradan da müjdesini vereyim, bizi izleyecek olan okuyucularımız da bekliyorlar bunu.
Hı hı. Bütün bölgelere. Hı hı.
Yayın organlarımıza bir dergi daha ilave edeceğiz. Bu derginin altyapısı var, o çalışmaları başlatıyoruz. İstanbul'dan eski meslekten arkadaşlarımla birlikte ortak bir iş yapacağız. Doruk çıkacak inşallah Allah'ın izniyle bir ay sonra. Doruk Türkiye'nin her tarafına gidecek.
Peki Doruk dergi çıkacak diyoruz. Ve e, hedefleriniz nelerdir? E, bu dergi var zaten. Hani hedefleriniz arasında gerçekleştirmişsiniz. Daha farklı hedefleriniz var mıdır?
Allah'a çok şükürler olsun tabii. Ben meslekte ulaşamadığım ya da yapmak isteyip de yapamadığım bir olay kalmadı. Hiç gözüm arkada kalmadı bu konuda. Ama bu demek değil artık elimizdekilerle yetinelim diye. Bizden de okuyuculardan da çok farklı talep ve istekler geliyor. Mesela benim Anadolu kentlerim çok daha farklı türde ekonomi anlamda ekonomiye hizmet veren bir dergi. E, fakat Doruk'u çok daha aktüel e, tarzda çıkarmayı düşünüyoruz. Mesela bu benim okuyucumdan gelen bir talepti. Baktık ya biz bunu yapmamışız, niye yapmamışız? Büyük bir eksiklik diye düşündük.
Hı hı.
Doruk'un altyapısını oluşturarak şimdi de aktüel bir dergi çıkaracağız. Bunun içerisinde spordan, siyasete, müzikten, işte magazine, aklınıza gelebilecek her şey gene çok saygın, çok kaliteli, çok gerçekçi bir biçimde yer alacak.
Her kesime de hitap edecek.
Ve Türkiye'nin, tabii ki Türkiye'nin geneline gidecek ve herkese ulaşmasını sağlayacak.
Hı hı.
Tabii biz bu dergiyi çıkarırken herhangi bir kar amaç falan gütmüyoruz. Diğer izleyicilerimize de, diğer dergimiz ve gazetemiz ve izleyicilerimize herhangi bir ücret karşılığı gönderilmez.
Peki zaten hedeflerimize ulaştık diyoruz. Bütün hedeflerimizi.
Çok şükür, hamdolsun. Çok şükür.
Son olarak izleyicilerimize ve sizi tercih eden müşterilerinize neler söylemek istersiniz?
Bizi tercih eden müşterilerime buradan çok teşekkür ediyorum. Niye tercih ettiklerini zaten biliyorlar. Biz çok fazla kar amacı gütmeden çalışan bir yayın grubuyuz. Amacımız hizmet etmek. Bu hizmeti karşı tarafın istediği şekilde Kendi ayaklarına götürebilmek, memnun edebilmek, bir hizmet verirken beklentilerine, o hizmeti verirken onların, müşterilerimizin beklentilerine cevap verebilmeyi başarabiliyorsak biz bundan son derece keyif alıyoruz, haz alıyoruz. Bizim başarımızın en büyük kaynağı da bu. Müşterimizin ne istediğini bilmek, onu anlayabilmek. Hatta müşterimiz kendisinin ne beklentisini sözlerle, kelimelerle ifade etmeden önce biz onun gözlerine bakar, bakarak bizden ne beklediğini anlamaya çalışırız.
Direkt
Biz zannedersem bunu ekip olarak da başardık. Çok güzel iletişimler kuruyoruz. Bugüne kadar hiçbir yaptığımız hiçbir işten ufak bir şikayet gelmedi. Bizim için sürekli olan bir kişiyle ya da bir kurumla bir defaya mahsus çalışmak değil, bir kurumla birkaç kez çalışabilmenin yollarını, devamlılığını sağlayabilmek.
devamlılık diyoruz. Hı hı.
Bu da tabii vereceğiniz kaliteli hizmetten kaynaklanıyor.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Buralara kadar geldiniz, şeref verdiniz, başım üstüne geldiniz. Her zaman bekliyorum.
Teşekkür ederiz. Evet Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Erzurum'dan seslendik. Nar Medya yayıncılıktan aktaracaklarımız bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.